Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki haftalık indirimleri incelemeye gidiyoruz. Videoda göreceğiniz indirimler 22 Nisan tarihinde başladığı ve 28 Nisan akşamına kadar geçerli olacak. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. BİM marketlerdeki Taze markasının poşetli bütün piliçleri indirime girdi ve kilogram fiyatları 92 lira 50 kuruştan 79 liraya indi. Aknaz markasının 500 gramlık tam yağlı tost peynirleri de indirimde. Fiyatları ise 145 liradan 119 liraya indi. Kaanlar ve Ekici markasının yumuşak kıvamlı beyaz peynirleri de indirime girdi. Burada Kaanlar markasının peynirleri var. 1 kilogram fiyatları 219 liradan 179 liraya indi. Ve bu hafta BİM marketlerde iki tane yoğurt çeşidi indirime girdi. Dost markasının 1,5 kilogramlık yarım yağlı yoğurtları fiyatları 56 lira 50 kuruştan 45 liraya indi. Ve bir de 3 kilogramlık tam yağlı yoğurtlar indirimde, yine Dost markasının fiyatları ise 125 liradan 99 lira 50 kuruşa indi. Yurdum markasının 830 gramlık domates salçaları da indirimde. Fiyatları ise 38 liradan 32 lira 50 kuruşa indi. Ve Dost markasının tam yağlı sütleri de indirimde. 1 litrelik ve %3,1 yağlı sütler. Fiyatları ise 33 lira 75 kuruştan 28 lira 50 kuruşa indi. Ve BİM marketlerdeki birçok atıştırmalık çeşitleri de indirime girdi. Hadi gelin onlara bakalım. Albeni çikolatalar fiyatları 9,75'e indi. Metro çikolatalar 8 lira 50 kuruş. Eti Canga çikolatalar 12 lira. Ülker Karamio çikolatalar 13 lira. Ülker Çokonat fındıklı gofretler 15 lira. Eti Maximus Bar 11 lira 50 kuruş. Kokostar çikolatalar 6,5 lira. Eti Karam Gurme bitter gofretler 17 lira 50 kuruş. Haribo markasının 130 gramlık yumuşak şekerleri 18 lira 50 kuruş. Eti peynirli çubuk krakerler 12 lira 50 kuruş. Haribo markasının 130 gramlık jelibonlarının fiyatları 18 lira 50 kuruş. Torku markasının 240 gramlık minik çikolataları 59 lira. 64 gramlık Eti Gong mısır ve pirinç patlakları 16 lira 50 kuruş. Ve 34 gramlık ballı hardallı gonglar da 11 lira. Ülker markasının 150 gramlık çilek jöleli keklerinin fiyatları 29 lira 50 kuruş. Dankek markasının 180 gramlık çilek jöleli kekleri 49 lira 50 kuruş. Ülker taç krakerler üçlü paket 27 lira 50 kuruş. Süsle markasının 1 kilogramlık petibör bisküvileri 59 lira. 70 gramlık çizi krakerler 9 lira. Etinero üçlü paket kakaolu bisküviler 45 lira.
Ülker 8'li paket çilekli bisküviler 55 lira. Eti Tutku 210 gramlık kakao kremalı bisküviler 29 lira 75 kuruş. High Life dörtlü paket şekerli bisküviler 29 lira 50 kuruş. Ve Çizmeci markasının 240 gramlık rulo gofretlerinin fiyatları da 49 liraya düştü. Şimdi de kasanın yanındaki atıştırmalık indirimlerine bakalım. Burada First markasının sakızları var. Fiyatları 18 liradan 9 liraya inmiş. Yan tarafta da kutu sakızlar var. Yine First markasının fiyatları 8 lira 75 kuruşa inmiş. Vivident markasının sakızları 17 lira 50 kuruş. Mentos markasının naneli şekerleri 9 lira. Olips'lerde 9 lira 25 kuruş. Falon markasının üçlü paket sakızları 14 lira 50 kuruşa inmiş. Ve BİM marketlerdeki 5 litrelik ayçiçek yağları da indirime girdi. Son zamanlarda zam gelmişti ve fiyatları 319 lira olmuştu. İndirimli hali de gördüğünüz gibi 305 lira. Kristal markasının 5 kilogramlık toz şekerleri de indirime girmiş. Fiyatları ise 177 lira 50 kuruşa inmiş. Yalnız daha uyguna bir şeker var. Türk Şeker markasının 5 kilogramlık şekerlerinin fiyatları 174 lira 50 kuruş. Ve bir koli orta boy yumurtalarda indirime girmiş. Fiyatları ise 195 liradan 159 liraya inmiş. Arko markasının 150 milimlik el ve vücut kremleri de indirime girmiş. Fiyatları ise 74 lira 50 kuruştan 55 lira 50 kuruşa inmiş. Yan tarafında da Işıl markasının katı güzellik sabunları var. İçerisinde 5 adet var ve her biri 75 gram. Fiyatı da 49 lira 50 kuruştan 42 liraya inmiş. Ayrıca şöyle banyo sabunları da indirimde. Zeytinyağlı ve sade çeşidi var. İçerisinde 4 adet var ve toplamda 900 gram. Fiyatı da 81 lira 75 kuruşa inmiş. Yalnız bu etikette yazan Dalan markasının sabunu. Onların fiyatı 81,75'e inmiş. Bunun fiyatına az sonra bakalım tekrar. Pantene markasının 400 milimlik şampuanları da indirimde. Fiyatları ise 129 lira 75 kuruştan 89 lira 75 kuruşa inmiş. Şöyle aşağı tarafta da bazı indirimler var. Göstermediklerimi göstereyim. Dido çikolatalar 35 gram fiyatları 16 liraya düşmüş. Ülker Halley bisküviler üçlü paket bunlar. Fiyatları 48 liraya düşmüş. Az önceki Işıl markasının katı sabunlarının fiyatını buldum. Onların fiyatı 63 lira 75 kuruşa inmiş. Ve şöyle aşağı tarafta Asperox markasının bulaşık makinesi tabletleri var. Onları da göstereyim. 30 olanları indirime girmiş. Fiyatları da 250 liradan 150 liraya inmiş. Ve birçok deodorant çeşidi de indirimde. Şöyle Rexona'lar var. Fiyatları 95'e düşmüş. Axe markası 104 lira 50 kuruş. Emotion markasının deodorantları 83 lira. Blade markası 83 lira. Fa markasının deodorantları da 79 liraya düşmüş. Rolonlar da indirime girmiş. Şöyle Nivea markasının 25 milim ve fiyatları da 55 lira 50 kuruş inmiş. Erkek çeşitleri de yine aynı fiyat. Ve burada da Fair markasının 1 kilogramlık dondurmaları var. Vanilyalı olanları ve kakao vanilyalı olanları indirime girdim. Fiyatları ise 64 lira 50 kuruştan 49 liraya indi. Bir de şöyle Adoro markasının mini dondurmaları indirimde. Ahududu ve limonlu olanları. 360 milimlik dondurmalar ve fiyatları da 159 liradan 129 liraya inmiş. Burada da dondurulmuş bir ürün var. Pili çıtır filetolar. Burada Keskinoğlu markasının var. Bunlar 700 gram. Fiyatları da 145 liradan 109 liraya inmiş. Kavaklıdere markasının 1 litrelik şalgam suları da indirimde. Acılı ve acısız çeşitleri var. Fiyatları ise 29 liradan 23 liraya indi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.